20 gündür yakalama uğraşıyorum. İlk 5 gün dalarak koşturdum. Çok süratli bir hayvan. Elle yakalamak imkansız. Alet kullanamıyoruz çünkü kabuğu çok hassas. Zarar vermemeye çalıştık. Yaklaşık 3 ay önce vatandaş fark etmiş, çekim yapmış. Büyük ihtimalle bir komşumuz bunu getirdi. Evinde besliyordu. Leşle beslenen bir hayvanmış. Et olarak her türlü mahlukatı yiyen bir hayvan. Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nden görevliler gelip bu hayvanı alacaklar. Belki eş de vardır onların elinde. Soyunun kurtulmasına katkıda bulunacak.
Zarar görmeyeceği bir alana nakledeceğiz. Oradan da doğal hayatını sürdüreceği uygun bir ortam bulup oraya nakledeceğiz.